Cumhuriyet Halk Partisi milletvekilleri olarak halkın içinde, üreticinin yanında, öğrencinin yanında milletin sorunlarını an be an takip edip açıklamalarda bulunuyoruz. Sayın Erdoğan da bizi yalancılıkla suçluyor. Kendi bakanları sürekli yalan konuşuyor. Sağlık Bakanı bütün pandemi boyunca yalanı seriye bağladı. Tarım Bakanı yalan konuşuyor. İçişleri Bakanı yalan konuşuyor. Sonra bizi gelip yalancılıkla suçluyor. Bakın işte fındık harmanı. Fındıkta çiftçi soyuluyor. Bir ülke soyuluyor. Bir bölge soyuluyor. Millet soyuluyor diyoruz. Gelin bakalım yalan mı konuşuyor? Biz fındık fiyatı en az otuz beş T L olsun derken işte bugünleri düşünüp söylemiştik. Siz yirmi yedi lira taban fiyat verdiniz ama bu uluslararası kartel ve yerli işbirlikçileri yirmi üç liraya fındığı alıp üreticiyi perişan ediyorlar. Ve siz buna müdahil olmuyorsunuz. Tarım Bakanı bu işin içinde. Rekabet Kurulu bu işin içerisinde. Ve dahi siz bu işin içindesiniz. Ülke soyuluyor, millet soyuluyor, bir bölge soyuluyor ve buna sesinizi çıkartmıyorsunuz. Sonra biz burada fındıkçı perişan oldu, bölge perişan oldu dediğimiz zaman yalan konuşuyoruz. Gelin bakalım yalan mı konuşuyoruz? Gelin bakalım üreticiyi dinleyin, kim yalan konuşuyor? Ve dahi fındık fiyatını açıklarken randımanı üstüne koyup açıklayan tarihteki ilk yönetici oldunuz. Fındıkta randıman nedir? Şimdi bu kabuklu fındık. Bunun içindeki için dolgunluğuna randıman denir. Bu ne kadar ağırsa taban fiyatın üstüne eklenir. Yani fındıktaki randımandaki fark üreticinin zaten hakkıdır. Yüzyıllardır böyle gidiyor. Şimdi bundaki farkı taban fiyat verirken üreticiye sanki bir bahşişmiş gibi, bir şey veriyormuş gibi ifade edip üretici karşısında gülüş duruma düştünüz. Cumhurbaşkanlığı bu Tarım Bakanı'yla yanındaki danışmanları üretici karşısında gülüş duruma düşürmüştür. Randıman fiyatını ekleyerek taban fiyatı otuz liraya çıkartma gayreti içerisinde olmuşlardır. Erdoğan ve hükümeti fındıkçıyı da fındığı da ezmektedir. Şimdi bir fındık harmanındayız. Tam pazardan önceki hali kurutma safhası. Bu fındığın üzerinde yürürken dikkat etmek lazım. Bu fındığın üzerinde yürürken, fındığın içinde yürürken ayaklarınızı dengeli basmazsanız, sağlam adım atmazsanız sırt üstü yere yapışırsınız ve bir daha da kalkamazsınız, benden söylemesi. Erdoğan, Karadeniz'den geldin, Karadeniz'den gideceksin.